İzmir Büyükşehir Belediyesi Yamanlar Dağı'nda çıkan yangında zarar gören köylerin yaralarını hızla sarmaya başladı. Özellikle Karşıyaka Sancaklı köyünde meraları kül olan ve hayvanları beslenme tehlikesiyle karşı karşıya kalan çiftçilere 4 ton yem dağıtıldı. Büyükşehir telef olan hayvanlar için destek sağlayacak ve hasar gören tarım alanlarının yeniden ayağa kalkması için çalışmalara devam edecek.
Dünden beri bu bölgedeyiz. Yaşam büyük bir oranda durmuş vaziyette. Hayvanlar genellikle yaylım hayvanı ve çıkacak bir meraları kalmadı. Yaylım yapacak yerleri yok. Dolayısıyla biz buranın tüm eksiklerini tespit ettik. Hayvancılık açısından arılarda, meyve fidanlarında büyük bir hasar var, zeytin fidanlarında var. Cemil Başkanımızın talimatıyla dünden beri bütün köylerle ilgili envanter çalışmamızı tamamladık. Hayvanlarımızın yem ihtiyacını karşılayacağız. Telef olan hayvanları karşılayacağız. Dönemi geldiğinde de zeytin fidanı ve meyve fidanı ya da sebzeyle ilgili tüm taleplerini karşılayacağız.